Evet, herkese selamlar. Bugün bir video yorumladım ve altına bir sürü yorum geldi. Bazıları troll yorumlar, bazıları ise gerçekten neyin ne olduğunu anlamaya çalışan yorumlar, çalışan yorumlardı. Şimdi bazıları da diyor ki sürekli işte yorumları siliyorsun, şöyle böyle vesaire diyor. Kardeşim ben yorumları falan silmiyorum. Bak iki defa aynı yorumu yapmışsın, onu bile silmedim. Tamam mı? Yani her gelen düzgün cevaba cevap verdim. Hatta inceleme için bekletilenlerin içerisinde birkaç küfür eden kişi vardı. Yani onlara bile okudum. Tamam mı? Tabii onların yayınlanmasına izin veremem. Çünkü küfür ediyorlardı. Şimdi küfür etmeyen, hakaret etmeyen bütün yorumlar burada. Yani yaklaşık kırk yedi kırk sekiz tane yorum olmuş toplamda. Yani yorumları sildiğimden bahsediyorlar ama bir de Cihan Hoca'nın yazdığı yorumu neden siliyorsun diyor. Kim bu Cihan Hoca? Tanımıyorum kendisini. Ya belki görmüşümdür, videolarını izlemişimdir, denk gelmiştir ama kendisini ismen tanımıyorum. Şimdi dedim ki bu yorum siliyorsun diyenlere, yani S S aldıklarını iddia ediyorlar. Dedim ki bununla S S aldıysanız bir video yapın, yükleyin. Yani YouTube'da bana bir şekilde bunu ulaştırın. Telegram'dan özel mesaj ya da kanala direkt yazarak bana ulaşabilirsiniz. Bunu zaten açıklama kısmına Telegram'ın linkini bırakıyorum. İsteyen herkes girebiliyor. Ha, tabii girişte bot koruması var. Onu aşamazsanız konuşamazsınız. Onu da söyleyeyim. Yani bot olmadığınızı doğrulamanız gerekiyor. Bazıları işte foot bastığımı falan söylemiş. Yani ben bu projeyi yeni duymadım arkadaşlar. Yani Ethereum madenciliği bitti biteli. Herkes yeni proje arayışında. Aylar öncesinden duydum yani. Yıl oldu ben bu projeyi duyalı. Cihan'ın ekran görüntüsü at, attığı yorum nerede? Vallahi bilmiyorum yani nasıl ekran görüntüsünü yoruma atıyorlar onu da bilmiyorum. Ben hiç e, fotoğraf paylaşamadım. En fazla link paylaşabiliyorum. Şimdi bazıları videoda böyle mışlı mışlı anlattığım için e, güya ağzını yayarak e, böyle dalga geçmişler benimle. Kendilerince, akıllarınca. Kardeşim bak, ben burada aktarımını yaptığım yazının kaynağını, linkini paylaşmışım. Tamam mı? Şimdi ben bu yazıya istinaden bu videoyu yapmışım. Yazı tamamen İngilizce olduğu için bunu Türkçe'ye çevirmişim. Tamam mı? Yani yüzde yüz bir çeviri olmadığı için bazı yerlerde cümlenin sonunu o şekilde bitiriyorum. Çünkü olaya şahit olan kişi ben değilim. Yani bunu birazcık düşünsen anlarsın zaten. Yani umarım anlarsın. Yani çok merak eden kişiler Açıklama kısmından buraya girip adamın ne dediğini kendi e, anladığı şekilde yorumlayabilir. Yani ben yanlış anladıysam yanlışımı bana gösterin, ben kabul ederim. Burada sadece ben de değil, bir sürü e, kişiden bahsediliyor. Yani benim olayla bir ilgim yok zaten. Ben sadece aktarıyorum size. Yani Kaspa'nın e, verdiği cevabı da e, yine aynı kişiler e, inceleyecek, yorumlayacak. Yani doğruluğunu, yanlışlığını ilerleyen günlerde göreceğiz. Yani boş boş yorum yapmanıza gerek yok. Evet. Şimdi yorumlar bu şekilde. Şimdi bunun üstüne e, Kaspa bir cevap vermiş mi diye e, bu kadar yorum gelince dedim bir bakalım ne cevap vermişler. Bu iddialar çünkü çok e, nasıl diyeyim, ciddi iddialar. Şimdi Kaspa'nın Discord adresine girdim ve bununla ilgili bir duyuru yayınlamışlar sekizinci ayın on altısına. Yani ben e, bir önceki videoda bahsettiğim yazıyı da geç gördüm. Sonrasında yayınladıkları duyuruyu da geç gördüm. Şimdi o videonun arkasına yeni bir video yapıyorum. Ee, neyse savunmaları, onları da elbet yayınlayacağız. Şimdi bir e, GitHub linki vermişler. Bir de P D F yüklemişler. Adım adım nasıl Kaspa blok zincirinin bütünlüğünü nasıl doğrulayabileceğinize dair bir e, GitHub'da başlık açmışlar. Şöyle girdiğim zaman burada ciddi bir teknik bilgi gerekiyor. Yani bu teknik bilgi bende mevcut olmadığı için ben bunun linkini e, videonun altına e, bırakacağım. Yani adım adım Python komutlarıyla iler nasıl ilerlenmesi gerektiğini açıklamışlar. Yalnız bunu e, kontrol edecek olan kişiler, yani onlarla aynı yetkinlikte olan e, yazılımdan anlayan kişiler olacak. Ben sadece bunu yayınlamakla e, mükellefim. Yani onlar da bir cevap vermişler. Ya, yazdıkları cevabı da yayınlamam gerekiyor. Zincirdeki eksikliği, kopukluğu bu şekilde e, kontrol edebilirsiniz diyorlar. Ha, yani tamamen gidermişler mi? E, Explorer'da bulunamayan işlemler artık bulunabiliyor mu? Bütün problemler giderildi mi? Bunu bilmiyorum. Bunu zamanla göreceğiz. Şimdi YouTube'da başka kim bahsetmiş diye ararken e, M G M Crypto ve Mining'in e, bir videosu denk geldi. on bir gün önce yüklemiş. Yani bu arkadaşı ben e, ara ara izliyorum ama şahsen ismini tanımıyorum. Kim oldu, kimdir bilmiyorum. Şu videosunda bu iddialardan bahsetmiş. Sonrasında da e, bir kısa video çekmiş. Kaspa zinciri ilk andan itibaren incelemek isteyenler diye. Onu da iz-, izledim. Orada da yine e, GitHub'ın e, bu linkini paylaşmış. Kendisi de pek e, teknik, yani yeterli bilgiye sahip olmadığı için sadece paylaşmış, incelemenizi istemiş. Yani ben de yine aynı şekilde bu cevaplarını paylaşıyorum. Ha bu cevap tatmin edicidir, etmez, bunu bilemem. Yani bunu zaman gösterecek bize. Kim ne diyor bekleyip göreceğiz.
Evet, şimdilik böyle kısa bir video yapmak istedim. Ee, yani boş yere saldırmayın arkadaşlar. Ya ben kimseden bir şey aldığım falan yok. Kimse benim <laughs> babamın oğlu değil. Ya ben yıllardır madencilik yapan birisiyim. Biz de yeni arayışlar içerisindeyiz. Biz de eskisi gibi e, yine kazançlı günlere geri dönmek istiyoruz. Yani biz de kripto yatırımlar yapıyoruz. Ama yatırım yaparken neyi ne yaptığımızı biraz araştırmamız gerekiyor. Yani böyle bir olay yaşandıysa da bunu kafamıza gömüp inkar edemeyiz. Yani olduysa olmuştur. Belki birçok kişinin yine haberi olmayacak bu olaydan. Ve fiyat çok ciddi yerlere yükselmeye devam edecek. Yani kimse size elinizdeki mala zarara satın demiyor. Ama böyle bir şeyin yaşandığını bilin. Yani birileri böyle bir olay yaşamış ve geliştiriciler de o yaşanan olaylara karşı böyle bir kendilerini savunmak için cevap vermişler. Olay bundan ibaret. Evet, şimdilik bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Premium beat dot com.